Sizler de izlediniz. Büyüyüp bir krize dönüşen kira sorununu konuşacağız. Bu sorun nasıl aşılacak? Yeni formüller de var. Konuğumuz Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Hakan Akdoğan. Efendim hoş geldiniz.
Büşra Hanım merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi efendim e, haberde de e, sizler de bizle birlikte izlediniz. Sorun giderek e, büyüyor. E, ev sahipleri e, bu uygulanan yüzde yirmi beş orana uymayıp daha yüksek kiralar istiyor. E, kiracılarsa kendi şu an mevcutta ödedikleri kiralarının eşdeğer bir ev bulamayacakları korkusuyla çıkamıyor. Ve burada bir karmaşa var. En son kira sorunlarının çözümünde arabuluculuk sistemi devreye girdi. Sizin gözlemleriniz nedir ee, ilk günden bu yana? Bu arabuluculuk sistemi kolaylık sağladı mı, sağlayacak mı, nasıl gidiyor?
Evet Büşra Hanım, özellikle son iki yıldır gerçekten kiraların aşırı derecede yükselmesiyle birlikte bir de tabii bu tarafta yapılan yüzde yirmi beşlik sabit artışın bir yıllık denilip sonra ikinci bir yıl daha uzatılması ev sahibi ve kiracı anlaşmazlıkları da çok ciddi manada fazlalaştırdı, artırdı diyebiliriz. Ki ev kira fiyatları öyle de bir noktaya geldi ki artık toplumsal huzurumuzu bile tehdit etme noktasında. Tabii ki burada bir de e, mahkemeye başvurduğunuzda hani ev sahibi olun ya da kiracı olun, herhangi bir konuda anlaşmazlık varsa bu kiranın fiyatı üzerinden de olabilir veya tahliye süreçleriyle ilgili olabilir veya başka bir konu. Bu sefer şu andaki o kadar çok kiracı ev sahibi anlaşmazlığı var ki sulh hukuk mahkemelerinde şu an birinci sırada e, görülen dava türü kiracı ve ev sahibi anlaşmazlıkları olmuş durumda. E, tabii ki e, başvuru yapıyorsunuz ve e, aldığımız bilgilere göre e, ilk duruşma tarihi bir yıl sonraya falan verilebiliyor. Bu da çok ciddi şekilde tarafların e, mağduriyetini artıran bir durum e, oluşturuyor. Çünkü davanın eğer ilk duruşma tarihi bir yıl sonrası ise e, o davanın bitim tarihi yani iki yılda sonuçlansa bir de bunun temyiz süresi falan var. Yani üç yıl dört yıl gibi süreler söz konusu olabiliyor. Bu da ciddi manada ya ev sahibini ya da kiracıyı mağduriyetini çok daha içi, işin içinden çıkılmaz bir hale getirebilir. Bu sebeple de mevcuttaki e, mahkemelerin üzerindeki iş yükünü hafifletmek, mevcutta görünen davaların hızlı bir şekilde karara bağlanması adına arabuluculuk sistemi getirildi ve bir Eylül itibariyle de yürürlüğe girdi. Artık ev sahibi ve kiracı anlaşmazlığı var ise dava açma şartı olarak arabulucuya gitmeleri gerekiyor. Arabulucu da tabii ki gittiklerinde bir de orada süre var. Büşra Hanım üç hafta, bir de ek hafta kullanabiliyor arabulucular. Yani toplam dört haftada bir ay gibi bir zaman içerisinde bu kendisine başvurulan konu hakkında bir karara bağlama söz konusu var. Yani bir ay gibi bir sürede e, tarafların başvurusunu sonuçlandırmış olacak. Tabii burada mutlaka yüzde yüz bir anlaşma olmayabilir Büşra Hanım. Eğer anlaşma olmaz ise o zaman bir tutanak tutulup taraflar imzalıyorlar. Sonra e, dava süreci o zaman başlayabiliyor. Eğer anlaşırlar ise yine imzaladıklarında artık taraflar anlaştıklarına dair arabulucu gözetimde bunu imzalarsalar bu da bir mahkeme kararı gibi artık geçerli oluyor ve kimse bir herhangi bir dava açmıyor. Tabii ki burada arabulucunun e, olması aslında belki de uzman eşliğinde çözülebilecek e, anlaşmazlıkların daha hiç mahkemeye gitmeden o maddi ve manevi yıpratıcı süreçten hiç e, insanlar olumsuz etkilenmeden belki de e, çok daha kısa bir sürede, hatta çok fazla bir maddi e, yıpranma da söz konusu olmadan, çünkü arabuluculuk biliyorsunuz çok cüzi e, ücretlerle vatandaşlara bu hizmeti verecekler ve zaman da kısa olduğu için buradaki mağduriyette çok e, ciddi bir mağduriyette oluşturmayacaktır ve sorunlar da çözülebilecektir. Ama burada bazı dava türleri var ki e, arabulucu tarafından çok da çözülecek gibi durmuyor. Ama şu örnekleri verebilirim Büşra Hanım.
Buyurun.
E, ev sahibi kiracıların e, kira tespiti konusundaki e, anlaşmazlıkları ve tahliye süreçleriyle ilgili anlaşmazlıkları da e, arabulucular belki de hiç mahkemede dava açılmadan birçoğunu e, arabulucular çözebilecek diye düşünüyorum. Yani mutlaka olumlu bir katkısı olacaktır ama tabii burada aslında kalıcı olarak e, bizim tabii ki bu tarafta e, hukuksal insan kaynağının hızlı bir şekilde yetiştirilmesi, belki çok daha doğru planlaması, mahkemelerdeki iş yükünü hafifletmek adına belki atılacak regülasyonlara da ihtiyacımız var. E, yakın bir zamanda U Y A P'ta yanlış hatırlamıyorsam e, U Y A P tarafında yapay zekanın konu, e, kullanılması da konuşuluyordu ki buradaki tüm mahkeme süreçlerindeki davaların sürelerini kısaltmak adına. Bunlar bence çok olumlu adımlar. Aslında bir an önce bu adımlar atılıp aslında mahkemelerimiz çok hızlı e, bu davaları sonuçlandırabilse belki de e, biz bu durumlara çok daha az konuşur oluruz.
Evet, e, efendim az önce dediniz ki bazı dava türleri var ki bunların arabuluculukla çözülmesi zor olabilir. Hangileri bunlar?
Ya şöyle e, örnek vermek gerekirse vatandaş diyor ki benim e, bu eve ihtiyacım var veya çocuğumun ihtiyacı var veya annemin veya da babamın ihtiyacı var. Aslında biliyorsunuz bir mülk sahibi e, kendisinin ya da birinci dereceden ya da e, bir alt soyu ya da bir üst soyuna eğer ihtiyaç varsa o daireye yönelik, o konuta yönelik e, o konuttan kiracısının tahliyesini isteyebiliyor.
Fakat kiracı da her sözlü beyanla ya da her bir e, ihtarname ile böyle bir e, burayı boşaltma durumunda olmayabiliyor Büşra Hanım. Buna karşı gelebiliyor. Yani o zaman şöyle diyor: hukuki bir ispat istiyorum. Tamam, sizi anlıyorum. Fakat ben şu anki piyasa koşullarında e, bu fiyattan bir kiralık konut bulmam veya taşınma masraflarım veya e, bulsam bile hem fiyatı yüksek ama ev bulmam da çok zor gözüküyor. Çünkü kiralık evde bulamıyorum deyip bu konuda kendisine bir mahkeme kararı isteyebiliyor. Kendisinden bu talepte bulunan ev sahibinden. Şimdi arabulucunun bunu e, bunu ispatlama, yani arabulucuda bunu ispatlama gibi bir şey söz konusu olamaz. O yüzden o bir dava türü ve mahkemede e, görülmesi gerekebilir. Veya beşinci yıldan sonra e, insanlar hani ben benim kiram çok düşük kaldı diyebiliyor. Yani o zaman diyor ki ben bir kira tespit davası açıp kiramın güncellenmesini istiyorum. Şimdi burada arabulucuların e, bildiğiniz gibi hani orada herhangi bir şekilde e, ciddi bir şekilde yönlendirme e, şeyleri yok, pozisyonlarında değiller. Onlar sadece tarafları bir araya getirip e, konuşabilecekleri ve e, uzlaşabilecekleri bir ortamı sağla, sağlamakla aslında onların misyonu bu. Yoksa orada hani kişilere fiyatınız bu olsun, sen şunu yap, bunu yap gibi yönlendirmeler yaparak bir hizmet vermiyor arabulucular. Büşra Hanım, tamamen iki tarafı bir araya getirmek, yine söylediğim gibi birbirleriyle konuşmalarını sağlayarak e, kendi uzmanlığı, hukuksal uzmanlığının altında onları uzlaştırmaya çalışacaklar. O yüzden kira tespit davası olsun, belki de burada eğer gerçekten bir mülkün sahibinin ihtiyacı varsa onu ispatlama durumunda tahliye etmesi gerekiyorsa gibi bu konular böyle önemli konularda, ciddi anlaşmazlık konularda arabulucuda çok çözülecek gibi de durmuyor diyebiliriz.
Evet. Şimdi bu bazı önlemler alındı bu kira ve kiracı krizini çözebilmek için yüzde yirmi beş sınırı konuldu mesela, ama biz de şimdi haberlerimizde sıklıkla veriyoruz. Buna büyük oranda uyulmuyor. Az önce de dinledik. Şimdi buna nasıl öncelikle uyulmuyor? Nasıl aşılıyor bu e, kanun sonuçta yasa? Neden buna uyulmuyor? Burada bir haklı bir e, taraf var mı?
Ee, Büşra Hanım şöyle, hatırlarsanız iki yıl önce gerçekten enflasyonun çok yüksek olmasıyla birlikte kiracıları yüksek enflasyondan korumak adına barınmada en temel ihtiyaç sosyal devlet ilkesiyle e, Borçlar Kanunu'nda bir geçici bir değişiklikle bir yıl süreliğine yüzde yirmi beş sabit artış getirildi. Bunu bütün taraflar aslında e, gayrimenkul sektörü de e, kiracılar da bizler de destekledik. Ama tabii ki günün sonunda bir yıl sonra tekrar bu uzatılınca bu sefer ev sahiplerinin zaten hani ilk karardan da çok hoşnut değillerdi. İkinci kararla beraber e, yüksek enflasyon karşısında kendilerinin çok ciddi şekilde e, bir mağdur olduklarını, bir mağduriyet yaşadıklarını söylüyorlar ki herhalde burada herkes hemfikirdir. Yani gerçekten bu konuda ev sahipleri e, böylesine iki yıl yüksek e, enflasyonun yaşandığı bir Piyasa koşullarında yüzde yirmi beş sabit artışı çok hakkaniyetli ve adil olmadığını düşünüyorlar ve kiracılarıyla da bu konu üzerinde konuşuyorlar ve onlardan bu yüzde yirmi beşin çok adil ve hakkaniyetli bulmadıklarını, lütfen bu konuda anla, kendilerine de bir anlayış gösterilmesi gerektiğini ve daha makul bir oranda anlaşmak istediklerini dile getiriyorlar. E, tabii ki buna uyan kiracılar oluyor, uymayıp yasal hakkını kullanan kiracılar da oluyor Büşra Hanım. E, ama evet aslında mal sahibim de mülk sahibim de doğru söylüyor deyip e, ya burada herhalde biraz hakkaniyetli ve adil ol, ol, olmak uğruna yüzde yirmi beşin üzerinde zam yapanlar da var piyasada. Ama yüzde yirmi beşi kullanıp hakkını devam edenler de var. Tabii burada zaman zaman e, piyasa şartları çok değişken olabiliyor Büşra Hanım. Aslında ev sahibi kiracı ilişkileri de çok uzun soluklu ilişkiler. Zaman zaman ülkemizde ekonomik dalgalanmalar veya farklı sebeplerden dolayı yaşadığımız olumsuz süreçler olabiliyor. Burada karşılıklı anlayış herhalde en doğrusu olabiliyor. Bazen yani yasalar, yönetmelikler her ne kadar olsa da bizim karşılıklı e, anlayışa da ihtiyacımız var. Bu anlamda evet öyle bir süreçten geçtik. İşte pandemi sürecinde hatırlarsınız. E, yani birçok ev sahibi de kiracısından kira almadı. Öyle de bir yasal zorunluluk da yoktu aslında. E, yani öyle bir yasal zorunluluk olmasına, olmamasına rağmen kiracısından bir ay, iki ay, bazen üç ay kira almayan ev sahipleri de oldu mu? Oldu. Yani her şeyi de yasal ya da e, diye e, ayrıştırmaya kalktığımızda yine bazen çözüm olmayabiliyor. Gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Evet, kiracıları da anlamak gerekiyor. Yani sonuç itibariyle kiralar da çok yükseldi. Burada karşılıklı e, belli bir e, birbirlerine anlayış göstererek belli bir noktada uzlaşmaları aslında çok daha e, doğru olabilecek e, bir durum. Öbür türlü gerçekten yani yüzde yirmi beş şu anki piyasa koşullarında da Büşra Hanım çok hakkaniyetli olmuyor. Bunun da en büyük sebebi şu Büşra Hanım, hakkaniyetli gözükmemesinin. Bakın siz bir binada oturuyorsunuz, dördüncü yılındasınız, sizin üç bin lira kira ödüyorsunuz. Sonra e, bir e, o binaya başka bir kiracı geliyor. Siz tam üç bin lira öderken o kiracının on beş bin liradan kiraya taşındığını duyuyorsunuz. Şimdi o ev sahibi siz olsanız e, piyasanın geldiği koşullarda, e, bu arada şunun altını çizelim, yanlış anlaşılmasın. E, fahiş fiyat artıranlar, bu durumdan kendilerine menfaat üretenler, e, açgözlülük yapanlar, bunları, evet, bunları bir tarafa bırakıyoruz.
Tabii fırsatçılar her noktada oluyor, evet.
Onlara hiçbir zaman e, göz açtırılmamalı, onlara imkan tanınmamalı ve onların bu hareketlerini de biz doğru bulmuyoruz. Ama onun dışında piyasa koşullarına göre e, normal serbest piyasa koşullarında piyasa ilerlerken şimdi bir, bir vatandaşımızın kirası üç bin iken diğeri on beş bin lira ödüyorsa burada iki kiracı arasında da çok ciddi bir hakkaniyetsizlik var. İki ev sahibinin aldığı kirada da hakkaniyetsizlik var.
Tamam, bir kiracı eski olduğu için e, tabii ki yeni kiracıyla arasında bir yüzde on, on beş, yirmilik bir marj olabilir. Büşra Hanım, bu çok hakkaniyetlidir eski kiracı olduğu için. Ama bir kiracıyla üç yıl, yani eski kiracıyla yeni kiracı arasında üç kat, dört kat fiyat farkını konuştuğumuz zaman işte burada insanlar ciddi manada ciddi bir anlaşmazlığa düşebiliyorlar. Aslında burada şöyle bir önerimiz olmuştu bizim.
Evet.
E, tamam, e, mevcutlarda yüzde yirmi beş sabit artışı getiriyorsunuz ama diğer yandan piyasa öylesine bir yükseliyor ki o yükselmeler burada sizin getirdiğiniz yüzde yirmi beşi de çok sorgulamaya başlıyor insanlar. Sorgulatıyor, doğru bulmuyorlar. Halbuki değer haritaları oluşturulsa Büşra Hanım ve gerçekten konutlarımızın değerleri belirlense şehir bazlı, e, ilçe bazlı, mahalle bazlı, sokak bazlı, o binaların yapım yılına göre, içindeki binaların metrekarelerine göre hepsi gerçek değerleri ortaya çıkarılsa, bu değerler üzerinden de elbette ki bir kira çarpanıyla kiralar belirlense ve insanlara da
Bölgesel, evet, bölgesel bazlı bir çalışma yapılsa diyorsunuz.
aynen bölgesel fiyatlar belirlense, ev sahipleri de bu sefer o bölgesel fiyatlar üzerinden evlerini kiraya verseler ve eski, hem de böylesine eski kiracılarla da yeni kiracılar arasında da çok ciddi bir fiyat farkı da makası da açılmamış olsa belki de bu tarz anlaşmazlıklar bu kadar çok büyük bir e, toplumsal tehdidi e, tehdit edecek boyutta da büyümemiş olurdu.
Evet. Büyümez. Büyümemiş olur. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hakan Akdoğan, değerli katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.